Şimdi bir Bruckner dağıtımı sorusunu çözeyim arkadaşlar sizlere. Şimdi Bruckner dağıtımında normalde aslında bir kütleler diyagramı verilir. Bu kütleler diyagramında temsili boy kesit, yani temsili boy kesit çizilir. İşte dönüm yaptığı yerde sıfırdan geçer. Şurada bir daha dönüm yaptı. Şurada işte yine sıfırdan geçti. Sonra burada sıfırdan geçti. Neyse öyle kapandı. Sonrasında bu ikisini eşitleyecek bir, şimdi burası tabii yarma, şurası dolgu, işte şu kısım şöyle yarma gibi. Burada öyle bir çizgi geçilir ki Bruckner'de bu ikisini eşitleyecek şekilde bir çizgi geçirilmeye çalışılır. Bu mümkün değilse işte geri kalan kısımların tamamı işte depoya götürülür falan filan gibi veyahut da ödünç alınır. Fakat bu hiç araç verilmediği durumda geçerlidir. Peki size bir de araç verildiyse, yani 0 ile 300 metre arasındaki bir aracı 0 ile 300 metrelik taşımayı T1 aracı, 300 ile 600'ü T2 aracı, 600'den daha büyükleri T3 aracı taşısın dendiğinde işler iyice kolaylaşır. Nasıl kolaylaşır? Şimdi size muhtemelen ben bunu komple sileyim şöyle de daha bir temiz çizeyim ben sizin için. Şimdi tekrar geldim. Şimdi buradan renk seçelim. Siyahı alalım. Şimdi şu benim üst taraf şöyle, pardon, sileyim. Üst taraf kütleler diyagramı olsun. Böyle. Nasıl olsun? Şöyle gitsin, şöyle gitsin, şöyle gitsin, şöyle. Kapanmayabilir. Önemi yok. Alt tarafta şunu yine şurayı sileyim ben. Şey yapalım. Şimdi bir kere önce şunları bir öğrenelim. Şimdi yukarıdaysa bakın burası V yarma, burası V dolgu. Yukarıdaysa yarma kısımlar soldan sağa, dolgu kısımlar yani tepeler soldan sağa, dereler sağdan sola taşıma yapar. Bunu bir kere bilmemiz lazım. Bir de kütleler diyagramının bu tabii ki karşılaştırma çizgisi diyelim. Kütleler diyagramında dönüm yaptığı yerlerde temsili boy kesit sıfırdan geçer. Altın kuralımız bu. Bunu nasıl ayarlıyoruz? Bunu şöyle ayarlıyoruz. Hemen altına bir temsili boy kesit çiziyoruz. Bakın önce bir dönüm yaptığı yerleri bir işaretleyelim. Çok Hemen temsili boy kesiti çiziyorum. Şimdi yarmadaysam, bakın yarmadaysam hep üste gideceğim. Sıfırdan geçtim. Alttayım. Burada yine sıfırdan geçeceğim. Üstteyim. Zaten yarmaya gittim. Burada yine sıfırdan geçtim. Sonra burada yine sıfırdan geçtim. Böyle kaldı. Şöyle indirelim. Burayı da silelim. Evet. Şimdi bu aslında şu demek arkadaşlar. Tabii ben şu an en genel halini çizeyim size. Bir de taşıtlar olduğu zaman ne oluyor? Taşıtlar olduğu zaman ne oluyor? Onları da gösterelim. Şimdi taşımanın nereden nereye yapılacağı genel halde arkadaşlar belli zaten. Yani şu yöne dikkat edelim. Şurayı alacağız. Buraya dolduracağız. Farklı renk çizelim. Burayı alacağız. Burayı alacağız. Buraya dolduracağız. Ondan sonra yine aynı yönleri aynı yere, aynı tarafa doğru çizmeye çalışıyorum. Burayı alacağız. Buraya dolduracağız. Bak. Okun yönüne dikkat ederek nasıl yaptığımı görüyorsunuz. Yine buraya alacağız. Şuraya dolduracağız. Şimdi bu işin genel mantığı. Yani bu şu. Herhangi bir kısıtım yoksa ödünç veyahut da depo, şu sınırdan sonrası ödünç olur. Şu sınırdan sonrası depo olur. Şu metre ile şu metre arasını bu araç taşır. T1 aracı. Şununla şunun arasını T2 aracı taşır gibi kısıtlarım yoksa en basit halde böyle dağıtabiliriz biz bu toprağı. Bu toprakları böyle taşıyabiliriz. Yani buradaki yarmayı bu dolgu ihtiyacı olan yere götür. Buradaki yarmayı buradaki dolgu ihtiyacı olan yere, buradaki yarmayı bu dolguya, buradaki yarmayı bu dolguya götür diyebiliriz biz. Fakat bize tabii sorularda genellikle kıstaslar verirler. İşte genel dağıtımsa bir LM hesaplamamız gerekir. O LM nasıl oluyor? İşte farklı farklı araçların bize grafiklerini veriyor. T1, T2, T3. İşte bunları birbirlerine eşitliyorsunuz. Derste de söylemiştim falan gibi. Neyse merak etmeyin, öyle bir sorunuz yok tabii. Bu araçları birbirine eşitleyip işte kesişim noktalarını falan buluyorduk. Oradan işte o kesişim noktasındaki mesafelere göre dağıtım falan yapmaya çalışıyorduk. Şimdi burada öyle bir şey yok. Burada ne var? Burada hiçbir kısıt olmadan bu toprağı nasıl dağıtırız o var. Şimdi peki kısıt varsa, yani diyorsa ki size işte yukarıdaki gibi 0 ile 300 metre arasını bir araç taşısın. İşte ondan gerisini başka bir araç, 300 ile 600 arasını başka bir araç falan gibi bir şey varsa o zaman ne yapacağız?
O zaman arkadaşlar işte ne yapacağımızı şimdi ben size izah etmeye çalışacağım. Şimdi böyle bir şeyimiz olsun. Toprak işi diyagramımız olsun. Kütleler diyagramımız olsun. Şuralarında metrajlarını verelim. Şurası 1000 olsun. Şurası da 2000 olsun. Burası X ya. L ya da yani yok. Mesafe. Yani ne bu aslında? Sizin kilometraj değeriniz. Kilometraj değeri. 1000. metre, 2000. metre gibi. Siz şimdi tablo yaptınız değil mi? Tablonun solunda, en sonunda tablonun değil mi? Kümülatif toplamlar var. İşte yarma, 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 yarma gitti. Sonra dolgu da kullandın. Dolgu da kullandın. Kullandın, kullandın, kullandın. Bir yerde eksiye geçti. Dolgu tarafına geçti. Sonra orada gitti, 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 gitti. Eksi arttı, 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 arttı. Eksi bilmem kaçta bitti falan. Mesela buraya baksak nasıl? Burada da yarma, yarma, yarma gidiyor. Sonra yarma kullanılıyor. Yarma kullanılıyor, yarma kullanılıyor. Bir yerde bitiyor. Sonra komple dolguya geçiyor. Eksiye geçiyor. Dolgu kullanılıyor. Bu sefer dolgu var. Dolgu bu sefer dolgu kullanılıyor, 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 kullanılıyor. Sonra tekrar yarma başlıyor ki dolgu bitiyor artık. Dolgu kullanılmaya bitiyor. Sonra tekrar yarmaya dönüyor. Aslında şu grafik değil mi? Nedir? Önce yarma, yarma bitiyor. Sonra dolgu başlıyor. Dolgu, dolgu, dolgu bitiyor. Sonra tekrar yarma başlıyor. Şimdi bu durumu aşağıya temsili boy kesiti üzerine göstermek istersek. Yine bakın. Temsili boy kesiti üstüne göstermek istersek dönüm noktalarını bir işaretleyelim. Hemen ilk yapmamız gereken şey bu. Dönüm noktalarını bir işaretleyelim. Dönüm noktaları bunlar. Ne olacaktı? Yarmada gidiyoruz. Evet. Orada bir sıfırdan geçti. Sonra tekrar bir sıfırdan geçti. Değil mi? Sonra böyle bitti. Aynı yerde. Fazla da biz ne yapalım? Fazla da sileriz. Şimdi böyle bir durum varsa ne yapıyoruz? Yani aslında az önceki gibi yapacağımız belli. Bir kere okları bir gösterelim. Okların yönü belli değil mi? Bu taraf böyle gidecek. Burası böyle. Şimdi içeriye renklileri çizeceğim için çizmiyorum. Şimdi okların yönü böyle. Değil mi? Peki şu T'leri bir yerleştirelim. Önce mesela kırmızıyı bir yerleştirelim. Şimdi kırmızı 300 diyor. Şimdi şurası 1000 ise 300 hemen hemen şöyle bir şeydir. Değil mi? Böyle bir şey. Çok yakın. Çok kötü oldu. Bunu bir indireyim. Biraz daha. Yönüm ne? Şöyle. 300 birimi buradan şu 1000'e göre ölçekledim kafamda. Size zaten karelajla ölçekli bir şey gelir. Oradan elinizdeki cetvelle, uçukuyla bir şeyle onu ölçekleyebilirsiniz. 300, 600. Bakın 600 çiziyorum. Şimdi 1000 tam ortası 500 gibi değil mi? Biraz ortadan aşağıda. Şöyle şurası da 600 olur. Değil mi? Peki 600'den büyük de şurası olacak. Yapmam gereken tek şey nereye düştüğünü işaretlemek.
İşaretledim. Ne olacak? O şu demek değil mi? Şunu al. Bu yönde buraya doldur. Peki. Gelelim 600'lük kısmı işaretleyecek olursak, değil mi? Bunu da işaretledim. Ne yap? Bu kısmı al. Buradan buraya doldur. Başka maviye geldik değil mi? Yine yön aynı belli. Buradan al, buraya gönder. Yine aynı işlemleri burada da yapacağız. 300'ü bir çizelim. Şurası 300. Burada yön bu sefer bu tarafa doğru, değil mi? Tepede soldan sağa, derede sağdan sola. Yarmada sağa doğru, dolguda tersi, sola doğru olacak. Onu çizdik. 600'ü çizelim. Bunu nereden anladım? 1000'den 2000'e gitmiş. Burası 1000 demek ki. Ha, burası 600. 600 yine mavi yok mu? Mavi var. Evet, yine işaretlemelerimizi yapabiliriz. Yeşil işaretleyelim. İşaretleyelim. Sonra kırmızı işaretleyeceğim. Yönüme dikkat ederek yine şurayı alacağım. Buraya. Tamam. Bu sefer ne yaptım? Yeşili burayı aldım. Buraya doldurdum, değil mi? Sonra ne kaldı? Mavi kaldı. Değil mi? Burayı aldım. Buraya doldurdum. Peki burada ne yapacağım? Burada ne yapacağım? Burada bir dönüm noktası yok, bir şey yok. Burada kendi içinde dengede, hemen hemen şuralarda aynı gibi. Burayı ne yapacağım? Burası bir yarma toprağı. Değil mi? Yarma olacak burada. O zaman bunu ne yapacağım? O zaman burayı da arkadaşlar şöyle yarmaysa bu, değil mi? Şöyle göstereceğim. Burası nereye gidecek? Depoya gidecek, değil mi? Bunu farklı bir renk yapalım. Şöyle mor olsun. Olacak. Depoya gidecek. Depoya. İşte karışık bir Bruckner sorusu, yani araçlı, aslında karışık değil de araç olursa ne olur şeklinde çözümleyeceğimiz Bruckner sorusu da böyle. Umarım faydalı olur. Yarın buna çok benzer.